Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok e, lezzetli kabak tatlısı yapacağım. Gördüğünüz gibi üzerine tahinle servis ettim. Gerçekten tahinle çok güzel oluyor. Yani kabak tatlısını ben tat, şey tahin sayesinde yiyorum diyebilirim. Gerçekten tahin çok yakışıyor. Benim elimde cevizim olmadığı için ceviz eklemedim. Öncelikle işe kabağımızla başlıyoruz. Kabak annemin bahçesinden, o bana vermişti ama daha tam e, olgunlaşmamış arkadaşlar. Birazcık daha olgunlaşması gerekiyordu. Hatta e, evime gelen misafirler, her gören kişi e, bu tatlı kabak değil dediler, bal kabağı değil dediler. E, renginden dolayı, çünkü tam olgunlaşmamıştı arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi öncelikle çekirdeklerinden başlıyoruz. Çekirdeklerini topluyoruz. Yani tohumlarını. Benim kabağım çok tazeydi arkadaşlar. Çok erken pişti. Yani ben kırk beş dakika bir saate kadar kaynatmayı düşünürken benim kabağım e, yarım saatte pişti arkadaşlar. Bu şekilde kabağımızın iç, içini iyicene e, çekirdeklerden ayıklıyoruz. Ve şimdi doğrama aşamasına geçiyoruz. Yani burada e, hızlandırdığım için bu şekilde görünüyor olabilir. Ama bir hayli uğraştım ben. Çünkü kabak gerçekten çok sert bir yapıya sahip. Doğraması da soyması da gerçekten çok zor. Çok emek istiyor. Hatta burada zaten elime parmağıma değdiriyorum. Yani bildiğin tırnağımın tam ortası hafif böyle bir kesildi arkadaşlar. Videonun ileriki e, dakikalarında görebileceksiniz. Başta ben acıyı hiç hissetmedim. Kanadığı zaman e, hissettim. Bakın gördüğünüz gibi.
Ben kabağımı hepsini bu şekilde öncelikle soydum, doğradım ve akşamdan şekere koydum. Sabaha kadar şekerde beklettim. Yani birkaç saat de bekletebilirdim. Benim vaktim olmadığı için ben sabaha bıraktım arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar mutlaka abone olmayı unutmayın. Ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık parmağımı kullanmamaya başladım. Yeni yeni acısını hissettim. Neyse ki çoğu bitmişti, azı kalmıştı. Ben bu şekilde yapıyorum. Son iki üç yıldır bu şekilde yapıyorum. Yani bu kadar kabağa ben iki su bardağı şeker kullandım ve şekeri de gayet yerindeydi. Yeterliydi yani. Gördüğünüz gibi iyicene suyunu salmış ve artık pişirmeye başladım. Ocağıma aldım ve pişmesini bekliyorum. Çok erken pişti gerçekten, gördüğünüz gibi. Hemen pişti, yani yarım saat bile bitmedi. Gördüğünüz gibi şöyle bir beş dakika daha kaynattım ve artık altını kapattım arkadaşlar. Ee, biz çok seviyoruz. Biz derken sadece ben çok seviyorum. Eşim ve çocuklarım pek sevmiyor. Ben de yaparken komşumu çağırıyorum. Onunla birlikte tüketiyoruz. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, benim cevizim olmadığı için ben sadece tahinle servis ettim. Cevizle de daha güzel oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Beni nerede izlediğinizi de söylerseniz yorumlarda çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.